Şehrimiz Afşin'in en aktif sivil toplum kuruluşlarından olan Afşin Ashab-ı Kehf Gönül Elçileri Derneğimizin ilçemiz genelinde yıpranan Türk bayraklarını değiştirme faaliyetleri devam ediyor. Bugün de aslında geleneksel hale getirilen Tanır'da bulunan Ayrandede Şelalesi'nin hemen yanındaki Türk bayrağı, yıpranan Türk bayrağı bugün Ashab-ı Kehf Gönül Elçileri Derneği Başkanı Hüseyin Bozkurt ve yönetim kurulu üyelerinin katılımıyla değiştirildi. Bu arada Tanır Mahalle Muhtarlığı ekipleri de azaları da bu çalışmaya destek verdiler.